Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Los Angeles Auto Show'da Nissan 400Z'i inceliyoruz. Sizleri bekletmeden incelemeye başlamak istiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Los Angeles Auto Show'dayız ve karşımızda yepyeni 2023'ün aracı olacak Nissan 400z 3 litre bu araç gerçekten uzun süredir bekleniliyordu. Bahar zamanında satışa çıkacağı söyleniliyor bu 2023 modelin. Şöyle yakından çekmek istedim aracı. Bridgestone lastikler gayet iyi duruyor. 255 genişlikte ve yan cephesi 40. 19 inçlik jantlar, kırmızı kaliperler de gerçekten mükemmel. Şöyle aracın ön kısmına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi bu kısımda Nissan logosu. Bunlar karanlıkta aktif hale geliyordur. Işıklı. Ön farlar da gayet güzel duruyor. Hemen yan kısma baktığımızda bir sinyal lambasını görüyoruz dikiz aynası üzerinde. Şöyle aracın iç kısmını çekelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Mavi renkte koltuklar. Buradan manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kapı paneline baktığımızda yine mavi rengi görüyoruz. Alcantara. Bu kısımda bir klima fanı var. Bose hoparlörler. Aracın direksiyonu da oldukça güzel duruyor. Gördüğünüz gibi hayalet ekran var araçta. Şöyle yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi 3 adet gösterge var. Analog göstergeler ve büyük bir dijital ekran. Manuel vites kolu. Gördüğünüz gibi direksiyonu oldukça iyi ve ince. Z logosu var. Gerçekten hayalet göstergesi çok güzel duruyor. 2 adet klima venti var. Manuel 6 vites klima ayarları. Bir adet USB-C ve normal USB girişi var. Biraz karanlık, umarım görünüyordur. Push start düğmesi. Gördüğünüz gibi bu kısımdan da ısıtmalı koltuklar. Arka bagaj açma düğmesi. İç kısmı gayet güzel duruyor bu aracın.
Şöyle biraz daha ayrıntılı çekmeye çalışıyorum sizler için arkadaşlar. 400Z. Ekran da gayet iyi. Şöyle bir ekrandaki özelliklere bakalım. Menü kısmı. Gördüğünüz gibi birçok özellikler var. Umarım yakında araç çıktığında test sürüşünde çekebilirim bu aracın. Kamera tuşu var. Şöyle aracın hemen arka kısmından devam edelim. Gördüğünüz gibi LED arka farlar gayet güzel duruyor. Bu kısımda bir Z logosu var. Çift egzozlar gerçekten şahane. Difüzörler da parlak siyah renkte. Gördüğünüz gibi bir adet de kamera bulunuyor. Geri görüş kamerası. Spoiler'ı da gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle aracı bir etrafında dolanıp göstermek istiyorum. Gayet iyi. Bir de yolcu kısmından bakalım bir araca. Gördüğünüz gibi kapı paneli çerçevesiz. Gerçekten koltuklar çok rahat. Nissan 400Z'i inceleme fırsatım oldu LA Auto Show'da. Bir sonraki videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.